Hmm.
Seyit Emir, hadi gündüz olmuş ya, uyanalım.
Hmm. Beş dakika daha.
Oh. O Seyit Emir, biz neredeyiz?
Hmm.
Seyit Emir bura bir yer, başka bir yer. Bura, biz burada değil miyiz?
Ne oluyor be?
Ya Seyit Emir eşyalarımız, çantamız falan var.
Bura nere?
Bilmiyorum Seyit Emir şimdi. Ver bir tane bir telefona eşyaları göstereyim.
Tamam.
Arkadaşlar. Aa tabletim. Tablet. Ne oluyor? Ne oluyor? Lan lan lan. Lan ne oluyor? Seyit Emir gel. Gel, bir şeyler oldu.
Ay belki ne oluyor?
E, bilmiyorum bilmiyorum.
Herhalde bu ev eski diye. Bakın çanta var.
Aa tabletim burada. Bir yerde uyandık arkadaşlar. Haberlere bakalım. Al şunu.
Ay belki aşağıda bir tane daha çanta al.
Aa benim olsun o. Arkadaşlar haberlere bakalım.
Bir daha yok mu?
Haberlere bakalım. Çıkmış mı? Ne olmuş bu?
Su geldi. Su.
Bir şeyler oluyor.
Al su var ikimize de.
Arkadaşlar haberlere bakmak istiyorum. Şu an galeriden haber bulmaya çalışıyorum.
Haberleri arıyoruz. Haber geçmişi.
Evet, haberleri arıyoruz.
Ali Berke böyle haberlere bakıyor her gün.
Arkadaşlar Siren Kafa diye birisi varmış. Şimdi bir korku evindeymişiz.
Nasıl?
Bilmiyorum. Aa Siren Kafa'ya bakar mısın?
Bunun tadı... Bunun içi çok kötü kokuyor. Gerçekten.
Burada Long Horse diye birisi var. Neyse onu boş verdi.
<laughs> Tavşan.
Bir sürü Siren Kafa var.
Tavşan.
Dur ben feneri açayım tabletten.
Arkadaşlar bir de fener var. Kızım da burada yalnız da. Dur Ali Berke.
Ay kızım.
Bir saniye bir ver. Verir misin?
Aa, benim fener çalışıyor mu ya?
Hmm. Ali Berke feneri getir.
Hayır ya.
Feneri getir.
Fener yok bende. O fener çalışmıyor. Bak. Aa, o neydi? Haslukmuş. Ya ben bu çantayı alacağım. Arkadaşlar ben çanta alıyorum. Çantamı şöyle takacağım. Suluk muluk var bende. Lan ne oluyor bilmiyorum, ver bir.
Bu fener pil bulmamız lazım.
Fener yok arkadaşlar.
Ha.
Ben fener yok. Şey değil mi, fener yok. Ne yapacağız şimdi? Elektrikler de kesildi. Aa fotoğraf. Ay şurada. Bir şey değil mi? Bana çekti.
Ali Berke pili yok.
Bakın videolarda bir fener oluyordu normal. Hayır ya, benim fenerim yok. Ne yapmamız lazım?
Bekle. Hı. Herhalde pil bulacağız.
Ya bilmiyorum. Senin telefonunda fener var mı?
Dışarı
Bana da atarsın bilirsin.
arkadaşlar. Bence biz bir dışarı bakalım Ali Berke, bekle.
Ya gel bakalım gel, tab tabletim burada kalsın, kızım burada kalsın.
Fener'in pili yok. Pil bulmamız lazım.
Ya ne olacak ya?
Kızım sen korkma burada. Zaten burası güvenli. Çantanı al Ali Berke.
Gel oğlum sen burada yat. Hiç korkma, tamam mı?
Uf, fener yok. Çok karanlık.
Dur ben burada bir sürü eşya.
Of. Of, söyleyeceğim ben şimdi.
Arkadaşlar.
Ben suluğumu koyacağım. Arkadaşlar suluğum.
Ben bir şey almıyorum şimdilik.
Tamam ben de almayacağım o zaman. Eşya toplarız.
Eşyaları bırak. Ali Berke.
Hadi hadi kalk kalk.
Arkadaşlar bir saniye.
Yere sürünerek gidiyoruz ya.
Arkadaşlar bir saniye.
Bir şey olacak. Ben bilmiyorum ne olacak ya. Lan lan. Bu ses ne?
Gir gir gir.
Siren kafanın sesi değil mi bu? Allah kahretsin, haberlere baktık işte.
Gir gir Ali Berke içeri gir. Arkadaşlar fenerimiz de yok. Ne yapacağız? Siz de göremiyorsunuz.
Ne oluyor?
Ha, gitti.
Aa gitti sesi.
Arkadaşlar e, Siren Kafa'nın sesi var Ali Berke çabuk.
Ya pil bulalım bir.
Öf, daha birinci seviyedeyiz. Gel bak.
Abi eş çok dağınıkmış ya bura.
Son otuz, son on beş saniye.
Bir dakika seveyim eviye bağır.
Kapabildiğini al. Ali belki kapabildiğini kap bak pil. Son on saniye.
Aa laptop.
on, dokuz, çabuk al.
Laptop.
sekiz, yedi, altı, beş.
Botları alacağım. Ben laptopu istiyorum.
Ali belki çabuk gel. dört. Siren kafa gelecek.
Allah.
üç, iki, bir.
Bak işte bu. Sonunda.
Sen bu tarafa geç.
Sonunda.
Arkadaşlar bir şey.
Sonunda. Arkadaşlar. Işık pil, pil aldım ben bu arada, takalım.
Kaç tane?
Ya iki tane aldım şu an.
Bir bakalım.
Hepsi de yuvarlak. Arkadaşlar bakın şimdi burada laptop aldım.
Laptop çok iyi.
Evet arkadaşlar bakın.
Feneri bulunca daha iyi. Hayır, bunlar Ali Berke yanlışmış. Ali Berke ekstra on saniyemiz var.
Nasıl olmaz ya?
Sen kamera... Dur ben gidip alıyorum.
Üç, bir, hadi.
Yok Ali Berke birkaçını almışız. Evet.
Bir dakika botları.
dört, üç, iki, bir çabuk gir gir.
Of, dur ben şeylere bakacağım.
Ara, aldıklarımızın arasına bakalım.
Bilgisayara bakacağım ben bir. Bir, bir dakika bura.
Bir tane daha almışım. Son bir tane, üç tane lazım. Üç tane lazım arkadaşlar. Bir tanesi nerede?
Siren kafanın sesi nasılmış bir bakalım mı haberlerden? Evet evet evet. Aynı sesti.
Ay belki bir tane daha yok mu? Öf, pil. Pil yok mu? Bir tane daha almamış mıyız?
Arkadaşlar bilmiyorum hiç mi yok, var mı?
Baksana arkadaşlar ya. Şey değil mi? Al sen çal.
Aa Ali Berke iki tane pilmiş. Gel gel çabuk. Çabuk gel. İki pil istiyor. Şöyle takayım. Taktım arkadaşlar.
İşte bu artık. Şimdi artık sayı yok ya. Şimdi buradan arkadaşlar bana çekin bir. Bana çek. Arkadaşlar şimdi bizimler bot kazandı.
Kısım da gözüküyor.
Bunu kim giysin?
Ali Berke bunu hmm, bilmiyorum sen giy sen pro.
Ben giyeyim bence çünkü.
Bir tane silah almışım. Oy çok iyi.
Aa silah mı? Ben hiç bilmiyordum.
Ben hiçbir şey görmeden aldım. Çok karanlıktı.
İyi olmuş.
Gelmiş gelmiş.
Hayır hayır.
Işığı kapat.
Hayır.
Işığı kapattım. Arkadaşlar göremiyorsunuz ama ışığı kapattım. Birazcık kırmızı gözüküyor ama ışık görünmüyor.
Aa, hayır şey oluyor. Ne oluyor ya?
Ah gitti.
Oh oh işte bu.
Arkadaşlar Fener'le gitmemiz lazım.
Bakın arkadaşlar burada suluğum var arkadaşlar.
Benim de var.
Kedimiz burada. Şimdi yerin altından bir çantalar bulduk bir anda.
Öf Ali Berke bak burada tünel var. Öf, car. Ali Berke kapı kapandı.
Video durdu.
Kapı.
İyi de video. Ben çekeceğim şimdi.
Cam. Ne? Arkadaşlar kapanmış.
Bana doğru tut. Ha bunu, bunları çekeceğim şimdi arkadaşlar, haberlere göstereceğim. Neymiş? La bir dakika, fotoğraf olmamış, çekmiyor.
Ali Berke kapandı kapandı.
Çekmiyor maalesef, kapanmış. Evet çekeceğim arkadaşlar. Bir bunu düzenleyeyim de bir çekelim.
Ben aldım. Öf Ali Berke ya. Hızlı olmalıyız. Kapandı burası.
Yazıyorum şu an.
Aşağıda. Ali Berke.
Evet mesaj attı. Bir dakika, mesaj attı evet.
Ay. Ne?
Bakın bakın göster arkadaşlar, gösterin. Bir seviye topmuş. Ya şimdi bu topları alırsak, birbirimize atarsak bilmiyorum ne.
Hmm. Çabuk bana at. Bir tanesini bana ver.
Al al. Bir, iki, üç. Al.
Dur.
Aa bir seviye oldu.
Bum.
Bir de oh.
Arkadaşlar olduk.
Arkadaşlar bir seviye olduk şu an. Tablet işime yarar ama buraya koymam lazım. Arkadaşlar benim botum var bu an.
Ali Berke bak burası kapalı.
Bot giymeyelim, ben bot giymek.
Ali Berke burası kapalı bak. Burada tünel var. Buradan geçmeliyiz.
Bir dakika. Bu haber.
Gel Ali Berke.
Oh. Oo, oradan. Ah, arkadaşlar.
Geçtik.
Ya bura nere böyle? Bura çok değişmiş. Hadi eşya bulalım.
Burada bir tane.
Evet silah.
Aa, diğer pili de buldum. Bu ne acaba? Pil olabilir. Pile benziyor.
Bir dakika, laptopun pili olmuş olmasın.
Dur. Ali belki orada bir şey var.
Aa futbol topu. Bir de bu topla ne yapacağız ki?
Ay belki sayım var, sayım var. Ah, dur. Burada bir tane tablet var.
Aa, benim de tabletim. Aa, bak bu enerji.
Enerji kapsülü.
Enerji kiti.
Çabuk gel. Çabuk çabuk.
Bir.
Bekle Ali Berke öyle değil. Ali Berke beni bekle. Çantamı doldurmamız lazım. Son yirmi saniye.
Ben de dolduracağım. Sen tableti koy, ben doldurayım enerji. Doldur doldur doldur.
Koy bir şeyler, dur ben şunları alayım.
Topu da alıyorum. Hadi hadi hadi.
Çabuk tünelden geçmemiz lazım. Ali Berke git.
Hadi tünelden.
Aç. Aa.
Oo, oh, oh.
Geldik.
Eğitimi değil misin?
İyi, bu sefer bir sürü şey aldık.
Çantalardaki doldurduğumuz
Arkadaşlar size göstereceğiz.
eşya. Arkadaşlar şu an çantalardan doldurduğumuz bir sürü eşya var.
Şu topumuz var. Bir de yiyecek aldık arkadaşlar, bakın.
Bakın yiyecek. Ben bakın.
Karpuzumuz var. Artık acıkırsak bunu yiyebiliriz. Bunu Ali Berke arkana koy.
Evet, bak tablet almıştık. Evet, bunu alalım.
Bunu dolaba koy. Aa,
Koyalım buraya. Bu hala korkuda ağlıyor mu?
evet. Aa, şarjı yok. Bize pilin.
İşte bu tablete bakalım. YouTube var mı sende? Hayır ya.
Arkadaşlar diğer gece bunu enerji kaynağı bulmamız lazım.
Bir dakika. Laptopun pilini takalım. Laptop.
Olmaz.
Nasıl?
Ali Berke bir saniye. Sen bunun fotoğrafını çek.
Sen bana doğru çeksene.
Evet sen bunun fotoğrafını çek, yayınla mesela. Bilmediğimiz birkaç şey daha var. Mesela bu ne? Bu ikisi ne diye sor, tamam mı? Takipçilerine.
Evet açalım. Şimdi buraya da çekelim. Bana doğru çek. E ben yapay zekayı soracağım.
Kızım gel ya.
Tamam sen git.
Korkmuş. Ali Berke biz kenarda duracağız biraz, tamam mı? Ali Berke enerji kaynağı lazım diye biliyorum ben. Çünkü bunun açılmıyor şarjı falan. Yok. Arkadaşlar. Aa bu ne?
Bir dakika, pil var.
Şarj kaynağı. Bunun şarjı yok, hemen takmamız lazım.
Doğru, mantıklı. Bir dakika, bu ne? Hayır olamaz. Bak. Bak bak. Pil, bir tane daha laptopa pil gerekiyormuş. Şimdi özel zırh iki seviye olacak bu.
Oluyor. Şarj oluyor.
Aynı pil yuvarlak. Aynı pil var mı? Aynı pil buradaydı. Yuvarlak top. Bak. Bundan olması lazım.
Hayır, burada mı?
Tablet en alta koyalım bunu.
Yiyeceğimiz gitmiş.
Evet burada burada. Burada. Buldum.
Yiyecek. Yiyeceğimiz gitmiş. Belki karpuzu varmış. Bak bir tanesi de burada. Bunları arkada tut. Yiyeceğimizi almamız lazım. Belki şunu almam.
Karpuzumuz gitmiş.
Tünele girmem lazım.
Nasıl olacaksın?
Ben bir çıkıp geliyorum. Hadi belki. Oh, çıktım. Şuradan alayım yiyeceğimizi. Bir daha girip geldim.
Ah, aldık karpuz.
Geçer.
Arkadaşlar hadi iki seviye olmuşuz.
Bu şarj oluyor bir saniye.
Yapay zeka diyor bana.
Aa, şarj bir olmuş, açılmalı.
Açılmak üzere, bir dakika, bir oldu bu.
Aa, açılıyor.
İşte bu açılıyor.
Hı, bir sürü şey aldık. Belki burayı birazcık daha düzene sokmamız lazım.
Of bence de. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeyim.
Bize dolap, raf gibi bir şey lazım ama.
Bir dakika.
Nasıl?
Şimdi bir tablet açılıyor. YouTube'dan bakalım, bir araştıralım siren kafayı bence.
Aa, Ali belki bak şurada raf gibi buraya koyabiliriz bak.
Evet, oraya koyabiliriz.
Şunu da şöyle koyalım.
Açılmak üzere.
Evet, bu çok bekletiyor.
Laptopa
Laptopa bakalım bu sırada. Açıl. Açılsana. Birazcık fazla mı sert basıyorum?
hala açılmıyor ya. Ben vallahi sinir oluyorum bu laptoplara. Tablet hala açılmadı. Ne zaman açılır ya?
I'm six seven. Yerim bak sen bunu.
Arkadaşlar tablete dokunmak mı lazım dedi.
Ben bunu six seven'ın dünya yedi.
Aa, açıldı. İşte bu.
Of, bekle.
Ver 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 ver.
Dur Ali Berke.
Bir dakika. Yardım edeyim ben sana.
Ali Berke.
Hayır, şifre var.
Aa, şifresi var. Hemen bunu çekip at.
Çek. Nerede benim tabletim? Şifre neydi bu arada? Yapay zeka.
Aa, arkadaşlar bakın.
Z, Z'ymiş. Hadi bir Z yapalım.
Evet. Arkadaşlar bu arada e, gerçekten şifrem Z değil. Girelim hemen.
Açılmıyor ya. Evet.
Açıldı.
İşte bu arkadaşlar, işe yaramış bu.
Başlatılıyor diyor.
Başlatılıyor. Hemen YouTube'a gireyim ben.
Bekle ben alayım. Hadi belki lütfen.
Artım eşyaları, belim ağrıyor.
Şunu içine koyalım. Dikkat et.
Tam bura çok dağınık olmuş.
Nasıl? Dur, açıldı açıldı.
Açıldı.
Bakın.
Açıldı. Seyit'im ver istersen sen bana telefonu.
Bunu, bunun oyunlar da varmış. YouTube.
İyi de boş ver ya oyunları. Biz araştırıyoruz.
YouTube'a bakalım.
Siren kafa neymiş arkadaşlar, çok merak ettim ya.
Hemen arayalım.
Seyit Emir şu an YouTube'a giriyor. Of Allah kahretmesin, nasıl oldu bu olay? Arkadaşlar yap, tüm eşyalarımız burada. Benim çantam burada. Seyit Emir'in çantası orada. Yapay zekaya boyuna soruyoruz. Takipçilerimizi soruyoruz.
Ay belki saat on, on sekiz otuz dokuz olmuş. Yani doksan dokuzuncu güne e, birkaç saat kalmış yani.
Bir dakika, doksan dokuz.
Saat on ikide doksan dokuz günü olacak ve buradan kaçabileceğiz. Siren Kafa'nın gizemini hemen öğrenip herkese bildirmemiz lazım.
Siren kafa yaz bence. Siren kafa nedir? Hikayesini yaz. Benim kanalıma gir. Ben orada hikayesini yapmıştım. Gönderilere gir bence.
Haydi.
Benim kanalımda var. A yedi değil, Ali Berke Uğuruncu'ydu.
Bir saniye.
Arkadaşlar bu arada Seyit Emre kanalıma ve benim kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ali Berke Uğuruncu.
Ali Berke.
Ali Berke.
Bali Berke.
Ali Berke. Hadi hadi Siren Kafa geldik.
Abli.
Evet çıktı çıktı çıktı. Tam üstte. En üstte. Alta gir alta gir alta.
Hmm.
Alta git alta. Çıktı mı benim kanalımda? Evet evet evet. Bu değil bu değil bu değil.
Burada. Bu.
Hayır, hayır arkadaşlar gönderilere girelim. Gönderilerin oradaydı.
Evet, Ali Berke'nin kanalı var bu arada. Bu kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar gönderilere girmek istiyorum. Ben bunu boş verin arkadaşlar. Bu arada bunu yapın da. O değil bu değil bu değil.
Bu değil. Aşağı bu da değil. Nerede? Burada.
Evet evet. Siren Kafa'nın. Şimdi.
Hayır. Hı.
Siren Kafa'nın ormandaki
<gasps> Ağaca benziyor.
o daha var. Hikayesini de anlatmıştım.
Biliyorum onu. Onu da bakarız. Onu ben de kafa yedi.
Of arkadaşlar bu.
Kaç senelik tablet sonuçta.
Of bu da çok tüm gerçekleri var ya bunun. Nasıl olmuyor, tablet mi kaç?
Ah, hayır der.
Arkadaşlar bundan çıkın. Çık şimdi. Evet bu.
Bu.
Siren. Ay bu Türkçesi var bunun. Çık bundan. Bir daha alta git.
Bu İngilizce miymiş?
Evet Türkçesi. Zayıflıkları peki noktası türü atışında siren hariç.
Bu değil, bu değil.
Neyse bu siren kafa.
Siren kafa. Tüm dünyada gör çok nadir bulunuyormuş tüm dünyada. Burada yazıyor çok yaygın, yaygın. Hiç görülmedi, çok nadir. Tüm dünyada çok nadir. Tarih. Siren kafa ilk olarak.
Siren kafa bin dokuz Arıslan çölünde tatilde olan bir ailenin telefon direğin arasında fotoğraf çekilerek görüntülemesi ortaya çıktı. Ardından bin dokuz yüz yetmiş sekizde dokuz yaşındaki Kader'deki adlı kız çocuk evlerinin arkasına bahçede ormanda tuhaf sesler duyduklarında ortadan kaybolmuş. Oha ya. Zaman kurbanla sayısı haber verdi, bu dünya yayılmış arkadaşlar, habere bakın. Özellikleri ve yetenekleri. Taklit yeteneği siren kafa haber yerinde insanın konuşması, siren çığlıkları yaymaya sahipler ve rapor siren kafa insanların tek taklidini eder. Grup insanı öldürüldüğünü bildiriyor. Başka bir ise bu gücü kurbanların çığlıklarını kesme kullanılsın. Oha. İnsanüstü gücü hızlı da olağanüstü yeteneğine sahip olması onu yakalamada avlansının önünde öne çıkmasını sağlıyor. Ha, hayır ya, hayır ya, ne yapacağız?
Ali Berke.
Bak saat on iki on iki o saat sıfır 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 olmuş. doksan dokuzuncu güne geldik. Tüm eşyaları topla. Kaçmamız lazım.
Tablet. Biraz. Hayır hayır, bir şeyler oluyor bana. Aa, bir şeyler oluyor. Midem çok bulanıyor ya.
Ve belki tüm eşyaları çabuk toplamalıyız.
Ya tüm eşyaları toplamam lazım.
Tableti de alalım.
Tabletim. Tabletim çantayı.
Karpuzu elimizde tutacağız maalesef.
Evet evet maalesef.
Suluklarını suluk.
Tabletim.
Ben patiği giyeceğim, tamam mı? Yuvarlakları da alıyorum.
Hadi hadi.
Bekle beni.
Hay Allah Allah. Ya ne oluyor?
Ay belki bekle. Gider birazdan.
Tamam ya. Of. Alada eşyaları.
Suluğunu al.
Siren kafanın çok kötü sesleri geliyor arkadaşlar. Ay sesini bekliyorum hala.
Suluğunu al.
Suyum. Çantayı bulalım. Allah kahretmesin, seslere bak. Suyum burada kalsın, ihtiyacım olmaz ya.
Evet, bunlar bize lazım.
O hayır ya.
Nerede bilmiyorum.
Ne oluyor? Ekran karanlık oldu, hayır. Aa, arkadaşlar. Of, sonunda ses gitti. Botları giy. Suluk burada kalsın. Karpuz.
Ve belki karpuzu gerek yok mu?
Senin. Suluklar burada kalsın. Senin.
Bak orada. Burada bir geri çıkış var.
Aa, bayağı karanlık oldu burası.
Çabuk çık çık.
Ne oluyor arkadaşlar?
Oh, belki artık bir daha gelemez buraya.
Ya bilmiyorum. Çok sesi geliyor. Allah kahretsin. Ay, ne düştü ya?
Kaçmalıyız buradan. Kaç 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 kaç.
Bir dakika. Burada çıkış bir yer olması lazım. Bir. İkinci partta görüşürüz. Hayır olamaz.